2026 YKS başvuru ücretini geri almayı unutma. Sınav başvuru ücreti nasıl geri alınır? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2026 YKS başvuruları 6 Şubat'ta başladı ve 3 Mart'ta sona erecek. Sınav başvuru ücretini geri alabilirsin. Nasıl olacak bu ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, önceki senelerde olduğu gibi bu senede YKS başvuru ücreti desteği sağlayan bazı belediyeler olacak. Resmi duyurular gelmeye başladı. Ekranda görüyorsunuz bazı belediyelerin duyurularını. Hem büyükşehir belediyeleri hem de il ve ilçe belediyeleri YKS başvuru ücreti konusunda her sene adaylara destek oluyorlar. Bulunduğunuz ildeki il ve ilçe belediyelerinin duyurularını mutlaka takip edin. Yine valiliklerimiz ve kaymakamlıklarımızdan da bu konuda destekler gelebiliyor. Bu kurumlarımızın da mutlaka duyurularını takip etmenizde yarar var arkadaşlar. Hem internet sitesinden ya da telefonla arayarak da bilgi alabilirsiniz. Sınav başvurunuzu ve ücret ödemenizi yaptıktan sonra bu konuda sizlere ilgili kurumlar destek olacak değerli arkadaşlar. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.